Bu görsel, Ferit Edgü'nün edebi dünyasını ve eserlerinin temel izleklerini sembolik bir ağaç motifiyle anlatmaktadır. Çizimin her bir unsuru, yazarın yalın ve derinlikli anlatımının birer yansımasıdır. Ağacın kökleri, Ferit Edgü'nün eserlerinin temelini oluşturan ana temaları ve edebi kişiliğini temsil eder. Yalnızlık ve yabancılaşma. Geniş, boş bir arazide tek başına yürüyen figür, yazarın eserlerinde sıkça rastlanan bireyin yalnızlığını ve modern dünyadaki yabancılaşma hissini vurgular. Bilinç ve zihin. Başın içindeki soyut, karmaşık ve iç içe geçmiş çizgiler, yazarın bilinç akışı tekniğini, insan zihninin karmaşık yapısını ve hafızanın işleyişini sembolize eder. Sert ve yalın gerçeklik. Köklerin uzandığı çıplak, dağlık ve yalın peyzaj, yazarın eserlerinde ele aldığı sade, süssüz ve çoğu zaman sert gerçekliği anlatır. Ağacın dallarında yer alan parşömenler, Ferit Edgü'nün en bilinen eserlerini ve bu eserlerin ana temalarını temsil eder. Kimse, boş bir mekanda tek başına duran küçük figür, bireyin varoluşsal boşluğunu, kimliksizleşmesini ve bir hiç kimse olma durumunu simgeler. Hakkari'de bir mevsim. Bir öğretmenin atandığı yoksul ve izole edilmiş bir Hakkari köyünde, yöre halkının zorlu yaşamıyla yüzleşmesini ve kendi yabancılaşmasını anlatan otobiyografik bir romandır. Eylül'ün gölgesinde bir yazdı. Güneşli bir yaz gününde, bir figürün uzun ve çarpık gölgesi, yaklaşmakta olan hüznü ve bilinmeyen bir tehdidi simgeler. Bu görsel, eserdeki melankolik ve tedirgin edici atmosferi yansıtır. Çığlık, ağzı açık bir figürün görüntüsü, etrafında ses dalgaları yerine sessizlik yaratan çizgilerle, içsel bir haykırışı ve duyulmayan bir acıyı ifade eder. Bu, kelimelerin yetersiz kaldığı bir durumu anlatır. İşte deniz, Maria. Yalın bir deniz çizimi. Üzerinde Maria adının yazılı olduğu bir not ile, kayıp, hatıra ve derin bir özlemi yansıtır. Görseldeki tekne, bir ayrılığın ve yolculuğun sembolü olarak okunabilir. Bu görsel, Ferit Edgü'nün edebi dünyasını ve eserlerinin ana temalarını bütüncül bir şekilde sunmaktadır.